Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir konu ve yeni bir konukla bir aradayız. Konumuz kimlik kazanımı. Ergenlik döneminde kimlik nasıl oluşur? Bir hafızımızın eşliğinde birlikte inceleyeceğiz. Tanım yapacak olursak eğer kimlik her bireyi biricik yapan ve birbirinden ayıran içi oldukça yüklü bir kavram diyebiliriz. Peki biz kimiz? Gerçekten olduğumuzu düşündüğümüz kişiler miyiz? Yoksa başkalarının olmamızı istediği şekilde mi bakıyoruz hayata? Evet, biz biliyoruz. Yaşam bize değişik roller sunuyor. Anne oluyoruz, baba oluyoruz, öğretmen, hoca, yönetici ya da ev hanımı oluyoruz. O kadar çok ki rollerimiz, gündelik hayat içerisinde o rolden bu role sürekli atlayıp duruyoruz. <laughs> Ve aslında çoğu zaman hepsini bir arada yaşıyoruz ya da yaşamaya çalışıyoruz. Tüm bu roller öyle ya da böyle bizim için aslında bir ideale ulaşma süreci ya da bu sürecin sonucu. Evet, ideal rollerimiz var. Örnek aldıklarımız insanlar, sevdiğimiz karakterler, bizim üzerimizde bıraktığı etkiler ile yaşıyoruz aslında. Ve bizim bir idealimiz var ve biz o ideal etrafında sürekli değişim ve denemeler yapıp duruyoruz. Ne zaman yapıyoruz bunu? Evet, bunun bir zamanı var. Özellikle ergenlik döneminde. Ee, bizim bu süreci yaşadığımız dönem. Evet, ergenlik dönemi e, bir keşif süreci. Evet, bunu hep duyarız. Ee, biz bu süreçte peki neyi keşfediyoruz? Neyi arıyoruz? Kendimizi en çok. Kendimizi bulmaya çalışıyoruz, keşfetmeye çalışıyoruz. Sürekli, sürekli olarak kılığımız, kıyafetimiz, davranışlarımız, düşüncelerimiz bir değişime uğruyor. Dolayısıyla dönüşüyoruz. Ve biz zaman içinde aslında şunu fark ediyoruz. Bizim hayallerimiz, duygularımız ya da davranış şekillerimiz sürekli bir değişim geçiriyor. Ama bu değişim bizi yavaş yavaş yaşam içerisinde olgunlaşan temel bir duruşa götürüyor. Evet, bu temel duruş bizim aslında bugünkü hikayemiz. Ya daha doğrusu sizinle bugün bir duruş hikayesini birlikte tanıklık edeceğiz.
Ee, nasıl filizlendi, nasıl gelişti ve olgunlaştı ee, birlikte izleyeceğiz. Ana fikrimiz kimlik kazanımı olacak. Ortak paydamız yine hafızlık. Konuğumuz yine bir hafızımız. Dilerseniz hafızımızı birlikte tanıyalım. Neden hafızlık yapmaya karar vermiş birlikte dinleyelim.
Ben bin dokuz yüz doksan iki yılında Konya Sarayönü'nde doğdum. İlköğretimi Sarayönü'nde bitirdim. Ardından bir yıllık bir hafızlık serüvenimiz oldu. Sonrasında Sarayönü İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim. Sonrasında e, psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümünde lisans eğitimi aldım. Ardından da klinik psikoloji ve bağımlılık psikoloji alanları üzerinde master eğitimleri aldım ve şu anda Üsküdar Üniversitesi Psikoloji bölümünde doktora eğitimime devam ediyorum. Şimdi tabii her şey bir kaderle oluyor. Rabbim bir şeyleri nasip ettiği zaman onun taşlarını yavaş yavaş döşüyor ve sizi bir yere doğru götürüyor. Bizim hafızlık serüvenimiz de biraz böyle oldu. Ee, İlköğretim okulunda çok başarılı bir öğrenciydim. Hocaların umut vaat ettikleri bir öğrenciydim. Ee, tabii benden bir tıp fakültesi veya hukuk fakültesi bekliyorlardı. Yani iyi bir Anadolu Lisesi'ne girip veya iyi bir fen lisesine girip yaz aylarında da Kur'an kursuna gidiyorduk. Elmas Kur'an kursuna iki aylık, üç aylık Kur'an-ı Kerim yüzünden okuma eğitimleri alıyorduk. sekizinci sınıfı bitirdiğimiz zaman da tekrar Kur'an kursuna gittik. Tabii e, hoca da çok önemli bir faktör. Şimdi bizim alanımız psikoloji olduğu için aynı zamanda bağlanma faktörü çok önemli bir durum. İnsanoğlu olarak dünyaya geldiğimiz ilk andan itibaren çeşitli varlıklara ve durumlara bağlanma ihtiyacı içerisinde olan varlıklarızdır. İlk dünyaya geldik, ilk başta annemize, yani bize temel bakım veren primer nesneye, sonrasında çevresindeki, yakın çevremizdeki varlıklara, sonrasında öğretmenlerimize ve arkadaşlarımıza, ondan sonra da içinde yaşadığımız kültüre, topluma, değerler sistemine, sonrasında da Allah'a, hakikat inancına, aşkınlığa, transandantal olana ve metafiziğe ve yaşadığımız dünyaya bağlanmaya çalışırız. Bu ontolojik bağlanma zemini, varoluşsal zemin bizim dünyaya sağlam düğümler atmamızı sağlar. Tabii anne çok önemli bir faktör bizim güvenli olarak bağlanabilmemiz açısından ve anne ile kurduğumuz o kaliteli ilişki sonrasındaki yaşamımızda başkalarıyla kuracağımız ilişkilerin de temelini oluşturuyor. Tabii ikinci bir bağlanma faktörü olarak da öğretmenler, işte ilkokul öğretmenleri, lise öğretmenleri, Kur'an kursu hafızlık hocaları çok önemli bir rol oynuyor. Ben bağlanmayı kalplerin kalpleri kucaklaması olarak görüyorum. Benim hafızlık hocam da gerçekten benim kalbimi kalbiyle kucaklamış bir kişi. Benim kalbime giden yolu bulmuş bir kişi. Ve ona olan sevgimden dolayı, onun da bana olan sevgisinden dolayı hafızlığa başlamış olduk. Bizi teşvik etti. Allah kendisinden sonsuz kereler razı olsun. Tabi hafızlığa başlarken ilk sayfa ve galu kûnu huden, hafız oldum birden denir. Çok kolay bir sayfadır.
Orayı ezberledik. Bir günde ezberledik. Dedik ki ben hafız olabilirim. Bunu devam ettirebilirim. İkinci kısma geçtik. Sonrasında Felemma Fasele geldi. Hafızlar genellikle o sayfayı ezberledikten sonra hafız olmak mesele derler. Çünkü zor bir sayfa. Ee, tabii hafızlığı bırakmadık. Ee, çok gitgeller yaşayabilir insan hafızlık yaparken, e, uzun bir eğitim, e, imtihanların olduğu bir süreç. Ama sonrasında şükürler olsun ki başladık. Özellikle hocamın teşvikleri, benim içimden gelen bir durum ve kader faktörlerinin kesişmesiyle birlikte biz hafızlığa başlamış olduk.
Evet, gördüğümüz gibi çevresinin hafızımızdan beklentisi oldukça büyük. Özellikle pozitif ilimler anlamında. Tam da modern çağın, günümüzün beklentileri doğrultusunda. Çevresinin beklentisi aslında net. Zekisin ve harcanmamalısın. Ancak hocamız kendisinden beklenenin aksine çok dışında hareket ediyor. Hayatındaki bütün hedeflerini erteliyor ve ilk önce ilk hedef olarak hayatına hafızlığı alıyor. Kendisiyle hafızlık arasında çok ciddi fark edilir bir duygusal bağlanma var. Evet, biz biliyoruz duygusal bağlanma insan ilişkilerinde gerçekten çok önemli bir çatı görevi görüyor. Ee, yani kısacası olmadan olmuyor. Konuğumuz için peki bu duygusal bağlanma nasıl gerçekleşmiş? Kur'an hocasına duyduğu yoğun sevgi ve saygı ile. Evet, bu yoğun sevgi ve saygının sonucu olarak e, hocası kendisi için ideal bir kimlik ve rol model oluşturmuş. Ama tabii bir yandan da çevresinin beklentileri e, ve dünyanın gerçekleri dedikleri e, durum var. Bu gerçeklerin hafızamızın önüne koyduğu zorluklar var. Bunlarla başa çıkması gerekiyor. Beklentilerin önüne koyduğu sınırların ötesine geçerek kendini bulmaya çalışıyor aslında bir bakıma da. Evet, konuğumuz için hafızlık derin, derin duygularla idealleşen aslında bir hedef ve bunun beslenmesi de oldukça önemli. Bakalım hafızımız bu süreçte neler yapmış, hafızlık süreci onun nasılmış, birlikte izleyelim.
Tabii ki bizim hafızlığa başladığımız dönemlerde e, Türkiye'nin koşulları bu kadar iyi değildi. Kur'an kurslarının durumları da bu kadar iyi değildi. Şu anda en son Kur'an kursuna gittiğim zaman gerçekten imkanlar çok genişlemiş. Özellikle yatakhanelerdir, yemeklerdir, öğrenciye davranış biçimleridir. Tabii zorlu bir süreçti. Özellikle yirmi sekiz Şubat sonrası dönemde biz hafızlık yaptığımız için Kur'an kurslarının daha garip olduğu, İmam Hatiplerin daha garip olduğu bir dönemdi. İşte Kur'an kursları kapatılmasın diye daha çok köylerden öğrenci toplanıp getiriliyordu. Aileler daha çok e, bilişsel kapasiteleri iyi olan, e, akademik olarak ilerleyebilecek olan çocuklarını liseye gönderiyorlardı. Ancak bu kapasiteleri daha düşük olan çocuklarını Kur'an kurslarına gönderiyorlardı. İşte hafız olsun, sonra İmam Hatip'e gider, sonra imam olur düşünceleriyle.
Tabii bu süreçte biz hafızlığa başladık. Ee, özellikle hafızlığa başladığım dönemde ilkokul hocalarımdan bazı tepkiler aldım. Tabii kıyas kabul etmez ama hani Hazreti Salih'in bir olayı vardır. İşte Hazreti Salih e, bir peygamber, e, içinde bulunmuş olduğu toplumda önde gelen bir kişi ve gelecek vaat eden bir kişi. Onu lider olarak bekliyorlar ama Hazreti Salih kalkıyor, ben peygamberim diyor. Göklerden haber getirdiğini söylüyor ve tabii bu içinde yaşamış olduğu toplumda ciddi bir hayal kırıklığı oluşturuyor. Tabii benim olayım bununla kıyas kabul etmez ama Kur'an-ı Kerim'de neticede ibret alacağımız şeylerdir. Hafızlığa başladıktan sonra hocalarımdan bazı tepkiler aldım. Ya işte senin hafızlıkta ne işin var? İşte sen Anadolu Lisesi'ne, Fen Lisesi'ne gidip doktor olacak, iyi bir avukat olacak adamsın. Hafızlığa başlanacak zaman mı? İşte kendini öldürüyorsun, kendini mahvediyorsun gibi çok fazla geri dönüt aldım. Tabii bunlar benim geriye e, dönmeme izin vermedi. Ben çıktığım bir yolda bunu tamamlamak için elimden gelen mücadeleyi verdim. Yani bunlar bizi geri döndürmedi. Rabbime sonsuz kez şükürler olsun ve devam ettik. Yani hafızlık dönemi benim hakikaten şu anda baktığım zaman hayatımın en güzel dönemlerinden bir tanesi. Orada kurduğum arkadaşlıklar. Çünkü yatılı okullar olduğu için aslında orada aynı zamanda sosyal becerilerinizi de geliştirmiş oluyorsunuz. İşte bir insana güvenmeyi, arkadaş edinmeyi, küstüğünüz zaman tekrar barışabilmeyi, birçok sosyal beceriyi burada kazanmış oluyorsunuz. Gece aralarında çok ders çalıştık. E, tabii o zamanlar e, soğuktu. Dediğim gibi Kur'an kurslarının imkanları o kadar iyi değildi. İşte böyle battaniyeleri alıyorduk. Gece saat üçte falan kalkıyorduk. Sabah ezber vereceğiz. Tabii onun bir aşkı da oluyor. Rabbim bir kolaylık da veriyor. Rahlemize çöküyoruz. Yatakhanenin dışında işte alt kattan böyle koşa koşa o rahleyi üst kata çıkartıyoruz. Sonra battaniyelere böyle sarınıp ders çalışıyoruz. Bunlar çok güzel e, anılardı. Sonra orada güzel dostluklar biriktirdim. E, arkadaşlık kavramını Kur'an kursunda öğrendim. Tabii yapı itibariyle haksızlığa çok fazla gelemeyen bir insan olduğum için aynı zamanda e, orada e, mücadeleyi de öğrendim. Yani kimlik kazanımı süreci açısından hakikaten Kur'an kursu benim yaşamımda bir dönemeç noktasıdır. Ve orada edinmiş olduğum e, kişilik özelliklerini İmam Hatip hayatımda, üniversite hayatımda ve şu andaki hayatımda da devam ettiriyorum. Yani hafızlık süreci ve Kur'an kursunda yaşadıklarım ve oradan kazan- kazandıklarım benim kişiliğimin şekillenmesinde, kimliğimin şekillenmesinde çok önemli roller oynadılar ve oynamaya da devam ediyorlar.
Evet, ergenlik döneminin en büyük mücadele alanlarından birine geldik şimdi de. Bu süreçte çevrenin genç ile ilgili düşünceleri genç için ne kadar önemli, biz bunu çok iyi biliyoruz. Peki bu süreçte Tamamen kendi kararıyla hafızlık yapmaya karar vermiş bir çocuk bu ön yargıyla, bir ön yargıyla karşılaşırsa ne olur? Konuğumuzda biz bunu çok net olarak görüyoruz. Zeki çocuk okur, okumayan çocuk Kur'an kursuna gönderilir düşüncesi var. Ee, bu bizim hafızımızın karşısında net bir şekilde duruyor. Ee, bir tarafta da onun idealleştirdiği bir ben var ve buna ulaşma çabasında e, yapmaya çalıştığı hafızlık var. E, evet, gördüğünüz gibi konuğumuz günümüzde hafız yetiştiren ebeveynlerin farkında olması gereken en önemli alanlardan biri için oldukça önemli, güzel bir örnek. E, peki dikkat etmemiz gereken noktalar neler? E, evet, toplum ya da sosyal çevre genci, hafızlık yapan genci nasıl tanımlıyor? Onu dışlıyor mu? Hafız kendini geride kalmış, çağı kaçırmış hissediyor mu? Eğer tüm bu sorulara evet cevabı veriyorsak, bunlarla başa çıkabilmek hafız yetiştiren ebeveynler olarak bizim için oldukça önemli. Peki bu durum için önerebileceğimiz şeyler neler olabilir? Evet, hafızlık sürecinde olan çocuğumuzu farklı alanlarda destekleyerek dağılır, motivasyonu kaybolur, hafızlıkta başarısız olur korkusuna kapılmadan ona ilgi alanlarını yaşama geçirebileceği olanaklar sunarak bu durumla başa edebiliriz. Böylece çocuğumuz ruhsal ve duygusal anlamda desteklenmiş ve hafızlık sürecinde dolaylı olarak beslenmiş olacaktır. Dilerseniz şimdi hafızımız için bu süreç neler getirdi, kazanımları neler oldu birlikte dinleyelim.
Yani öncelikle bana bir mücadele azmi verdi. Şimdi Kur'an-ı Kerim okuduğunuz zaman, yani anlayarak okuduğunuz zaman Kur'an-ı Kerim sadece bizden beş vakit namaz kılmamızı istemiyor. Kur'an-ı Kerim aynı zamanda bizden mücadele etmemizi istiyor. Şimdi tabii hafızlığı bitirdik. Sonrasında İmam Hatip'e gittik. Yine bizden beklenti şu: işte hafız olan, İmam Hatip'i bitiren kişi İlahiyat Fakültesine gider. Ama ben dedim ki durun, durun dedim. Çünkü ben ilahiyat okumak istemiyorum. Evet, ilahiyat çok değerli bir alan. Ama ben başka bir alanda ilerlemek istiyorum. Bir hafız olarak, bir İmam Hatip mezunu olarak ben başka bir alanda ilerlemek istiyorum. Başka bir alanda vatanıma, milletime hizmet etmek istiyorum. Şuuruyla farklı bir tercihte bulundum. Tabii yine aynı şekilde hocalar, çevre, işte nasıl gidiyorsun, niye gidiyorsun baskıları oldu. Ama yine aynı şekilde ben bildiğim yoldan, inandığım yoldan vazgeçmedim ve devam ettim. Yani tabii hiçbir zaman e, hafızlık e, geçmişimi saklamadım. Zaten bu çok saçma bir şey olur. E, ama tabii girdiğimiz çevrelerde, yani işte on sekiz on dokuz yaşındasınız, bir üniversite hayatına giriyorsunuz. Tabii ki sosyal baskılar oluyor. Ama ben kişiliğimi, kimliğimi o ortamlar içerisinde de aynı şekilde ortaya koydum. Yani bu size şunu veriyor. Mesela bir kız ortamına gireceğiniz zaman diyorsun ki sen hafızsın. Bu davranışlar sana yakışmaz. Kendini geri çekmen gerekir. Veya işte bir bayanla tokalaşmanız gereken bir durumda ne yapıyorsunuz? O hafızlık bilinci, İmam Hatip şuuru e, bu davranışlardan uzak durmanızı sağlıyor.
Yani tabii farklı bir alanı tercih ettik ve burada yani o Kur'an-ı Kerim'den almış olduğum birikim, işte hafızlık geçmişim. Şu anda mesela benim psikolojik anlamda yapmış olduğum çalışmaları da işte psikoterapi süreçlerinde, yani danışanlarıma yaptığım psikoterapi süreçlerimi de çok olumlu şekilde etkiliyor. E, tabii e, bir geri kalmışlık psikolojisi de olabiliyor. İşte bir iki sene böyle Kur'an kursunda okuduğunuzda bir bakıyorsunuz yaşlarınız e, işte lise ikiye üçe geçmiş. Siz daha yeni liseye başlıyorsunuz. Bir geri kalmışlık psikolojisi de oluyor. O zamanlar bunu biraz insan takıntı yapabiliyor. Ama sonrasındaki kazanımlarına e, baktığımız zaman iyi ki diyorsunuz ki ben hafız olmuşum ve şu anda tekrar dünyaya gelmiş olsam aynı şekilde hafız olmayı, aynı süreçlerden geçmeyi isterim. Bunu tercih ederim.
Toplum genci olduğu şekilde kabul ediyor mu? Onu onaylıyor mu? Genç öteki olmadan yaptığı iş ve başardığı şeyler ile çevre olarak kabul görüyor mu? Yoksa emek harcadığı şey onun çevre içerisinde değersizleştirilmesine mi sebep oluyor? Ergenlikte kimlik gelişiminde iki farklı davranış sıklıkla karşımıza çıkıyor. E, toplumun onu olduğu gibi kabul etmediği, değer vermediği noktada genç birey ya olduğu şeyi bırakıyor ya da ona sımsıkı tutunmayı seçiyor. Gencin vazgeçmediği noktada biz şunu görüyoruz. Gencin idealleri, idealleştirdiği rol modelleri onun hayatında oldukça güçlü ve etkili demek. Genç kendini bu değer ve idealler üzerinden tanımlıyor ve bu süreçte karşısına çıkan güçlüklerle bu kimlik tanımı sayesinde başa çıkabiliyor. Şimdi tam tersini düşünelim. Eğer çocuk bu süreçte hafızlık yapmaktan vazgeçmek istiyorsa ve bu süreç uzuyorsa, ancak aile tarafından buna izin verilmiyorsa ve yapması için çocuk düzenli ve sistemli olarak zorlanıyorsa, çoğu zaman bu süreç aile için ne kadar anlamlı görünürse görünsün çocuk için çok yıpratıcı olabiliyor ve benlik algısında ciddi zararlara da sebep olabiliyor. İsterseniz konuyla ilgili düşüncelerimizi burada noktalayalım ve hem hafız hem de insan davranışı uzmanı olarak sözü konuğumuza vererek programımızı nihayete erdirelim. Sağlıcakla kalın efendim.
Şimdi tabii ki e, insanoğlu olarak, bir Müslüman olarak bizim çeşitli vazifelerimiz var. Öncelikle iç dünyamızda yapmamız gereken bir yolculuk var. Yani bir Müslümanın temel amacı nedir? Bu dünyada olgun insan olmaktır, iyi insan olmaktır, bir adalet ve merhamet düzenini tesis etmektir. Şimdi Batı uygarlığı ve bizim uygarlığımız, medeniyetimiz arasındaki temel farklılıklardan birisi şudur. Batı e, uygarlığının bir ontolojisi yoktur. Yani bunu şu şekilde örneklendirebiliriz. Bir asker düşünün. Böyle son derece teçhizatlı, tüm konvansiyonel siyah, silah teknolojileriyle donanmış bir asker düşünün.
Ama bu asker bir bilge krala bağlı değil, bir amaca, bir hukuk sistemine bağlı değil. Böyle bir asker her türlü zararı verebilir. Başına buyruk davranışlar sergileyebilir. İşte Batı uygarlığı aynı bu asker gibidir. Yani Batı uygarlığını ben üç şeye e, dayanmış şekilde izah ediyorum. Bir tanesi demirdir, bir tanesi kandır, bir tanesi bilgidir. Dolayısıyla da bunların birleşimi güçtür. Yani o cesur asker örneğinde olduğu gibi ama bir hukuk sistemine bağlı olmayan asker örneğinde olduğu gibi. Şimdi böyle bir uygarlık anlayışı ne yapıyor? Bir düğmeye bastığı zaman tüm insanlığı yok edebilecek bir teknoloji geliştiriyor. Çünkü bir ontolojik sisteme bağlı değil. Ama bizim medeniyet anlayışımız, bizim medeniyet tasavvurumuz böyle değil. Bizdeki temel amaç bir şeyleri bilmek değildir. Güç elde etmek değildir. Öncelikle bir merhamet ve adalet düzeni inşa etmektir. Sonrasında da epistemolojiyle, bilgiyle ve güçle bu inşa edilmiş olan adalet ve merhamet düzenini koruyacak, kollayacak araçları ve aygıtları geliştirmektir. Yani bizim medeniyet anlayışımızın temelinde adalet ve merhamet sistemini temin etmek, tesis etmek, olgun ve iyi insan olmak, sonrasında da bu inşa etmiş olduğumuz düzeni koruyacak aygıtlara sahip olmaktır. Ama Batı uygarlığı bu anlamda çok farklıdır. Bir cesur asker örneği ve bu cesur askerin bir bilge krala bağlı olmaması. Yani burada ne anlatmaya çalışıyorum? Şimdi bir Allah inancımız var, bir hakikat fikrimiz var. Ama aynı zamanda bu hakikat fikrini, merhamet anlayışımızı, adalet düzenimizi koruyacak aygıtlara da ihtiyacımız var. Eğer biz epistemolojik anlamında, pozitif ilimler anlamında kendimizi geliştirmezsek, geride kalırsak, o zaman başka uygarlıklar tarafından, o cesur ama bir hukuk sistematiğine bağlı olmayan uygarlıklar tarafından, o cesur asker tarafından yok ediliriz. Metamorfoza uğrarız. E, farklı uygarlık örneklerinde olduğu gibi. Onun için temel amacımız bir adalet ve merhamet düzenini inşa etmek, sonrasında da bunu koruyacak olan araçları geliştirmektir. İşte bu anlamda psikolojidir, sosyolojidir, fizik, kimya, biyoloji ilimleridir. Son derece önem arz ediyor. Ancak hafızlık süreci burada nereye tekabül ediyor? Şimdi bir hafız olarak ilk başta kendi içinizdeki olgunlaşma sürecini, iyi ve doğru insan olma sürecini belli basamaklar çerçevesinde e, yürümeye çalışıyorsunuz. Ve hafızlık süreci, İmam Hatip süreci size bir adalet ve merhamet düzeni inşa etmeniz gerektiğiyle ilgili bir şuur veriyor. Ama aynı zamanda o sistemi koruyabilmemiz için başkalarının o kurmuş olduğumuz adalet ve merhamet sistemini metamorfoza uğratamaması için pozitif ilimler anlamında da o dış zırh anlamında da kendimizi yetiştirmemiz gerekiyor. İşte ben bu doğrultuda yola çıkan e, naçizane insanlardan bir tanesiyim. Yani insanı tanımak bizim işimiz. Hakikaten bizim işimiz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i açtığınız zaman baştan sona kadar insanı anlatıyor. Peygamber Efendimiz olgun insanın mükemmel örneği. İşte bin iki yüz yıllık bir tasavvufi birikimden bahsediyoruz. Tasavvuf nedir? İnsanın şeytani vasıflarını törpülemek, meleket vasıflarını da teçhiz etmektir. Yani insanı anlamak bizim işimiz olmasına rağmen biz yüz elli senedir insanı batılılardan öğreniyoruz. Bugün psikoloji ilminin yüz elli yıllık bir geçmişi var. İşte Kierkegaard'dan başlıyor. Sonra William Wundt ilk psikoloji laboratuvarını kuruyor. William James'le birlikte de modern psikolojinin temelleri atılıyor. Ve biz yüz elli yıldır insanı, kendimizi batılı kaynaklardan ve batılı insanlardan öğreniyoruz. Bu bizim açımızdan çok büyük bir ayıp. Yani o dış zırhı, evet her şey bizde var ama bununla yetinmememiz gerekiyor. O dış zırhı, yani o adalet ve merhamet sistemini korumak için gerekli olan dış zırhı da inşa etmemiz gerekiyor. Ve burada da pozitif ilimler, sosyoloji, psikoloji e, önemli bir yere tekabül ediyor. Şimdi İslam dünyasında bakın biz bir buçuk milyarlık bir ümmetiz. yüz elli yıllık bir psikoloji ilminden bahsediyoruz. Ama bir tane anne baba çıkıp da yetenekli olan bir çocuğuna, tabii çocuğun da rızasını almak son derece önemli. Çocuğa bu işi sevdirmek gerekiyor. Ya evlat bak, dünyada psikoloji diye bir ilim var. Bu alanda çok şeyler yapıyorlar. İnsanları saptırmak için de önemli bir alan. İnsanı tanımak da bizim işimiz. Kur'an-ı Kerim baştan sona kadar insanı anlatıyor. bin iki yüz yıllık bir tasavvufi birikimimiz söz konusu. Sen kalkacaksın, psikoloji ilminde derinleşeceksin. Son noktaya kadar gideceksin. Aynı zamanda hafız da olacaksın. Ve bu Kur'an-ı Kerim'in psikolojik tefsirini yapacaksın. Tabii tefsir yapmak öyle kolay bir şey değil. Hani yarım yamalak hafızlıkla, yüzünden Kur'an okumayla veya yarım yamalak psikoloji bilgisiyle olmaz. En az sekiz alanda ihtisas yapman gerekir. İşte Arapça, Kur'an-ı Kerim, usul ilimleri, fıkıh, hadis, tefsir gibi. Zaten psikolojiyi biliyorsun. Ayetler böyle takır takır zihninin arkasından geliyor. Ve otuz yıl, gerekirse kırk yıl oturuyorsun, Kur'an-ı Kerim'e psikolojik anlamda bakıyorsun. Bu ne kadar büyük bir şey bakın. Yani biz hep lafta kalıyoruz. İşte insanı anlamak bizim işimiz. Ama ötesi nerede bunun? İşte bu anlamda hafızlık bir başlangıçtır. Yani hafız olduktan sonra illaki ben imam olacağım, müezzin olacağım diye bir anlayış söz konusu değildir. Bizim yapacak çok şeylerimiz var. Bakın Kur'an-ı Kerim'de neler neler anlatıyor. Bundan iki yüz sene önce deseydiniz ki ya elinde bir cep telefonu olacak, işte bir yere arayacaksın, iki saniye sonra Çin'deki bir insanla konuşabileceksin. Sen delisin diye tımarhaneye tıkarlardı seni. Ama şu anda bu gayet mümkün bir durum. Gayet mümkün bir durum. Çünkü e, dalga sistemleri keşfedildi, foton e, teknolojisi keşfedildi. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bakın Hazreti Süleyman'ın olayı anlatılıyor. İşte o Yemen kraliçesi Belkıs'la Hazreti Süleyman arasındaki olay anlatılıyor. Ne yapıyor? Göz açıp kapayıncaya kadar veya daha kısa bir süre içerisinde o taht Yemen'den Filistin bölgesine geliyor.
Belki bundan yüz sene sonra, iki yüz sene sonra bununla ilgili bir teknoloji keşfedilecek. Ama sen hafız olarak, Kur'an-ı Kerim'i bilen olarak, aynı zamanda fizik iliminde tahsil yapan bir kişi olarak belki bunları keşfedeceksin. Belki bunları keşfedeceksin. Onun için hafızlık yapan bir kişi öncelikle özgüvenli olan bir insandır. Hafızlık yapan bir kişi büyük düşünen insandır. Müslüman nedir? Müslüman büyük düşünen insan demektir. Şimdi bazen işte diyorlar karanlık güçler elli yılı, iki yüz yılı planlıyorlar diye. Böyle ağzımızı açıp bakıyoruz ya nasıl bir insan elli yılı, iki yüz yılı planlayabilir diye. Ama Müslüman sadece bu dünyayı değil, öldükten sonrasını ve ebediyeti planlayan insan demektir. Onun için büyük düşünen insan demektir. Hele hafız çok daha büyük düşünen insan demektir. Hafızlığını yapacaksın, İslami ilimlerde tahsilini yapacaksın. Sonrasında da pozitif ilimlerde kendini geliştirip o bahsetmiş olduğum dış zırhı, yani o koruyucu kalıbı geliştirmek için elinden gelen mücadeleyi vereceksin.